Herkese merhaba değerli yarışsever dostlar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'te birlikteyiz. yirmi iki Ağustos Cuma günü gündüz Bursa At Yarışı tahminleri. Toplamda dokuz koşu iki altılı ganyan bizleri beklemekte. E, tahminlerimize geçmeden önce videoya destek amaçlı sizlerden beğeni ve yorumlar rica ederiz. Katkılarınız için şimdiden teşekkürler. Bursa'da birinci koşuyla başlıyoruz. Handikap on dört üç çıkar İngilizler bin yedi yüz çimde start alıyorlar. Buranın favorisi bir numaralı Stand Free olacak Halit Gökçe idaresinde. E, rakibi iki numaralı Zelucci Mehmet Kaya ve son olarak beş numaralı Angel Quest Mehmet Akyavuz. Birinci koşu Bursa'daki sıralamam bir, iki, beş şeklindedir. İkinci koşu şart beş bir mücadele iki bin çimde altı at start alıyor. Favorim üç numaralı Kaledion İbrahim Sefa Söğüt. Son yarışında ikinci kalan bir numaralı Asalt'ın Bekir Mert Mırık ve son olarak da altı numaralı Tatbikat Hışman Çizik'le bu tarz uzun mesafede çim pistte iyi, iyi bir yarış beklerim. Sıralama üç, bir, altı şeklinde oldu ikinci koşuda. Üçüncü koşu şart üç, iki yaşlı İngilizler bin iki yüz çim bankomuz geliyor. bir numaralı Dragon Hero Engin Ateşler Ekürsi'nden Mustafa Çiçek'le uygun rakipler yanında banko hem yedili plase hem birinci altılının üçüncü ayağı için bir numara tekimiz. Dördüncü koşu ikinci altılı bu yarışta saat on beş otuzda başlıyor. Handikap on altı dikkat edilmesi gereken bir yarış türü. dört yukarı Araplar iki bin kumda start alıyorlar. Favorimiz yedi numaralı Baka Baka Mustafa Çiçek'le iki yarıştır ikinci kalıyor. Bu tip uzun mesafeli kum yarışlarına yatkın bir orijin var. Rakibi sekiz numaralı Ikigai olacaktır Nurettin Şen'le. Son yarışlarına inanmıyorum. Uygun kilosu var. Onun dışında burada beş numaralı Afrika Aslanı yine Masum Turan'la ve altı numaralı Rigel Eren Kadirler'le yazdık. Sıralama yedi, sekiz, beş, altı şeklindedir. Beşinci koşu Taşkent koşusu grup e, düzeltiyorum şart bir yarış bin üç yüz metre çim pistte ilk startlarını alacak Arap atları. on üç isim arasında e, ilk dikkatte çarpan isim on bir numaralı Tek Ömer oluyor. Yunus Emre Yüksel'le Kurtali Kürsi'nden e, kısarak babası da Özgün Han. E, rakibi beş numara Kaya Hüseyin Mehmet Kaya ile on bir ve beş bence burada bayağı ön plandalar ama yeri olanlar iki numaralı Baybars ve Mehmet Akyavuz'la ve bir numaralı Baran Alp'e Cemal Paso'yla e, sürpriz anlamında değerlendirebilirler. Sıralama on bir, beş, iki, bir. Altıncı koşu Karacabey koşusu. Kısa vade sekiz üç yaşlı Araplar bin iki yüz çime çıkıyorlar. Favorimiz beş numaralı Oğul Fatih Mehmet Akyavuz'la. Rakibi dört numaralı Kırklar Dağı ilk defa çime çıkacak Mustafa Çiçek'le. Sonra da üç numaralı Hızlı Kerem diyoruz. Görkem Özçelik'le beş dört üç bizim için yeterli altıncı koşuda.
Yedinci koşu kısa vade sekiz üç yaşlı İngilizler bin dokuz yüz kumda güzel bir mücadele olacağını düşünüyorum. İki at burada çok ön plana çıkıyor. iki numaralı Prens Levent mi, üç numaralı The Protector mı? İkisi arasında karar vermek gerekiyor. Ben iki numaralı Prens Levent diyorum Işman Çizik'le. Yani ya iki ya üçü tek atmalıyım diye düşündüm burada. Başka bir ihtimal vermedim ama iki numarayı biraz daha duygusal bakıyorum. Çünkü genelde Bursa kumunda Prens Levent'te tek atıp çok altılı ganyan oynadık. Hepsinde de neredeyse mağdur etmedi bizi. O yüzden biz biraz iki numaralı Prens Levent'i tutuyoruz. yedinci koşuda bankomuzdur. sekizinci koşu şart dört üç yukarı İngilizler bin üç yüz kumda start alıyorlar. Burada ise favorimiz beş, e, burada favorimiz altı numara Serasker Mehmet Kaya ile rakibi iki numaralı Haaland Eray Çizik. Sürprizi ise beş numara Dukens Murier'dan beklerim Onur Yıldız'la. Sıralama bu yarış için altı iki beş sekizinci koşuda. dokuzuncu koşu Taşkent koşusu, bölünen şartlı birin diğer ve son grubu. Yine üç yaş Arapları bin üç yüz şimdi ilk startlarını alacaklar. Buranın bizde favorisi bir numaralı Altın Dost Gümbür Gümbür temsilcisi Mehmet Kaya ile rakip olarak on numara Tercan Han Mehmet Akyavuz. Daha sonra üç numara Çubuklu Eren Kadirler. Yeri olanlar ise altı numaralı Oğlum Gürol Ali Can İnce ve yedi numaralı Paşa Bey Cem Altun'la sürprizde bulunabilir. Sıralama bir, on, üç öncelik, altı ve yedi daha sonraki ihtimallerimiz. Evet, bu şekilde dokuz koşuyu kısaca yorumladık Bursa'da. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkürler. Videoyu beğeni ve yorumlarla desteklerseniz sevinirim. Onun dışında yazamadıysanız altılı ganyan şablonlarımızı ve bizi ilk defa izliyorsanız web sitemiz Horse Turk üzerinden de tüm şablonlarımıza bu videoda bahsettiğimiz ulaşabilirsiniz. Şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Bu videodan sonra İstanbul videosunda tahminlerinde görüşünceye kadar herkese bol şanslar dilerim.